Şimdi arkadaşlar başladığımız yerden söyleyeyim size. Benim kaydı açmayı unutmuşum. Burayı temizleyip geleceğim. Buraya güzel bir ev yapacağım. Kasaba evi olarak düşünün. Aa, köpek. Sesi duydum. Kemiğim yok. Köpek. Seni alayım şöyle. Kemik bulursam seni evcilleştireceğim. Ay, bir tane daha köpek var. Bir tane daha. Çok güzel. Artık orada köpek çok değerlidir. Bunu kimse bilmez. Geçin abi. Hadi geçin. Hadi hadi. Kendi rızasıyla geçti. Zorla götürmedim kesinlikle. <laughs> Evet. Şimdi eve başlayayım ben. Buraları hızlandırıp geliyorum ev kısmına. Çat. Çat. Aa, çok ayıp. Ya yarıda mı kesilir? Baltam kırıldı. Hayır. Yaptığım balta kırıldı. <coughs> Neyse, buraya hem köprü de yaparım. Mükemmel bir köprü. Zengin olduğumdan yapamayacağım. Ne kadar saçma bir cümleydi.
Yetmedi. Ben hatta keserim burayı direkt. Hızlandırmadan keseceğim. Sadece bu yerleri, oraları hızlandıracağım bir şekilde. Sıkılmayın diye ya. Çok çok çok. Hehehe. Yine lazım. Ağaç çekek. O buralarda bir yerde mağara var. Tam aşağı. Hehehe, oraya da gideceğiz. O köpeği kurtarmak için onları yapmak zorundayım. Ne kadar zor olduğunu görüyorsunuz. Yetmeyecek yine. Çat, çut oluyor. Sonra çat, çat. Neyse burayı farklı yapalım. Farklı. Böyle daha güzel. Böyle 10 kat güzel. Şimdi sıra bunlarda. Çatır çutur bitirelim. Bence gayet güzel oluyor. Ha, topla topla bitmeyecek abi. Aha da mağara. İlk bir mağara inelim. Konu dışı. Aa, demir çok güzel. İşime gelecek.
Tamamdır. Şimdi buradaki demiri böyle alıyorum. Lav tek atar neredeyse. Yani suyum yok ya. Direkt öldüreceğini düşünüyorum. Hardcore zor ya. Direkt öldürür yani 5 kalp vurur diye tahmin ediyorum. Veya 6 da olabilir. O kadar çok vuruyor. Bir yansam ölebilirim. Of, yanıyorum. Tamam. Creeper. Bir taktik. Hehe. Okey mi? Ne yedin? Biz okey desin abi. Okeydir okeydir. Neyse. Kayıtta sorun oldu. Onu çözdüm. İş bitti. Ben bu Enderman'i keserim. Ulan. Enderman laneti. Appendix. Tamam, çok güzel. <laughs> Keselim bakalım Ender Pearl çıkacak mı? Büyük ihtimal çıkacak, değil mi? Öyle yazdım. Adam bir burada ölüyordum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Vallahi çok zor ya. Şu an demir set olduk. Öyle değil mi? Öyle. Yani zorladık mı zorladık. O deminki zor kısım bayağı bir zordu. Oyun bayağı bir güzel yani. Elmas bulsaydık daha da güzel olacaktı. Düşüyor.
Tamam. Burada bir şey olması lazım. İskelet yok. Demir alalım. Siz de sonra uğraşacağım zombiler. Allah ekber, çok fena sarı, çok fena. Aa, almamışım ya. Nasıl bir şanstan zombinin oradan çıkması. Resmen beni beklemiş. Tamam, çok güzel. Kürekli fena vurur. Sıra sende. Oo, kürek. Artık demir bir küreğim var. Çok güzel. Hem de canı bayağı var. Free en azından. Demir set olurum yani. Akşam olmuş. İyi yani, iskelet top öldürmek için iyi bir zaman. Yine köpekçik. Biz nereden gelmiştik şuradan? Evet, oraya meşale koyacağım. Yani iskelet falan var mıdır? Yok. Şu an uyuyacağım. Tamam, çok güzel. Abi yine yetmedi. Neyse, iskelet ararım ben. Abi bu ağaç lazım değil ama olsun. Hiçbir sorun yok. Her zaman bir çare vardır. Evet. O çaresizlik. O ayrı. Hehe.
Hiç mi iskelet doğmuyor ya? Biz şu an hardcore'dayız abi. Skelettir veya bir başka şeyler de doğmaz lazım. Böyle olsun bakalım biraz. Daha güzel. İstediğim gibi bu arada. Vallahi çok güzel. Sarı yatak yaptım. Uyumayacağım. Hayır hayır. Basıyorum olmuyor. Delireceğim. Çat. Merhaba arkadaşlar. Size göstermediğim yerleri göstereyim. Ve bugünlük bu kadar yeter bence. Köpeklerimiz çok büyük uğraşlar sonucu bu köpekleri almayı başardık. Balık yeri, balık tutma yeri, keyif yapma yeri, evimiz. Bunu değerini zaten madende göreceksiniz. Buraları yaptım, eşyalar. Burayı zaten demirleri vesaire pişireceğim. Kayıt sonrası. Hadi o zaman bay bay. Bölüm 3 için hedef 20 like. Zaten bayağı bir abonemiz var. Öyle değil mi? Bay bay. Size şey söyleyeceğim. Ben şey yaşadım şu hardcore dünyamda. İskelet beni bir kalp bırakmıştı. Eve kaçmıştım. Ve orada da bir creeper vardı. Onu oraya satıp kaçıp sonra yemek alıp geri gidip iskeleti kesip köpeğimi evcilleştiriyorum. Bunun haberini vereyim dedim. Sonra o kemiği nasıl aldım falan demeyin. Benden bu kadar.